Merhaba, ben eskidenhaber.com'dan Zeynep. Bugün sizinle beraber mezat, müzayede, pey, lot ve online mezat kültürünü inceleyeceğiz. İlk olarak mezatın tanımıyla başlayabiliriz. Mezata kısaca açık arttırma yoluyla yapılan satış diyebiliriz. Bu açık arttırma yoluyla yapılan satışta önünüze çokça çıkan kavramlar var. Bunlar pey ve lot. Pey aslında mezatta sizin verdiğiniz rakamın bir değeri olarak kullanılıyor. Yani pey'e kısaca sizin mezatta vermiş olduğunuz satış rakamı diyebiliriz. Pey'i katlayarak devam ettirmeniz gerekiyor. Yani bir başka biri sizden pey verdiği zaman sizin vermiş olduğunuz pey onun vermiş olduğu rakamın üstüne çıkmalı. Bu şekilde ürüne sahip olabilirsiniz. Devam ettiğimizde lot kavramını görüyoruz ve lot kavramı aslında birden fazla ürünün gruplandırılarak beraber satılması manasına geliyor. Yani bir lot olduğu zaman o ürünün toplu olarak bir fiyat vermeniz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse 5 tane vazoyu aldığınızda 5 vazo aslında bir loto oluşturuyor ve siz bir loto pay vermiş oluyorsunuz. Mezat kültürü Facebook ve Instagram'da çokça gelişmiş durumda. Siz de bu hazine avına isterseniz canlı yayın üzerinden katılabilirsiniz. Ama sizlere birkaç tavsiyemiz var. Canlı yayınlara ve mezatlara katılmadan önce mezat yapan kişiyi veya firmayı bir süre takip edip güvenilir olup olmadığına dair izlenimde bulunmanız çok önemli. Ürünlere sahip olmak için aceleci davranmayıp bu yarışma ortamından etkilenmemeniz de çok önemli. Çünkü birçok ürün bulabilirsiniz ama arayıp gezmeniz ve aceleci davranmamanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Bir sonraki videoya kadar bizi beğenmeyi, abone olmayı, canlı yayınları ve mezatları takip etmeyi unutmayın.